on Şubat'ta gerçekleşecek Kova Yeni Ayı'ndan bahsetmek istiyorum. Ondan önce yedi sekiz Şubat'ta Güneş ve Uranüs karesi var. Bu birazcık daha e, kendimizle ilgili e, konuşurken dikkat etmemiz gerekiyor. Yakın çevremizle ilişkilerimizi biraz daha e, özenli sürdürmeliyiz bu süreçte yakınlarımızla. Ani olaylar olabilir yedi sekiz Şubat. dokuz on Şubat'ta ise bir Kova yeni ayımız var. Ee, işte sosyalleşmek, arkadaşlar, e, hedeflerimiz, e, ondan sonra e, toplumla, toplulukları temsil eder Kova. E, ve tabii burada e, birazcık böyle e, Merkür ve Jüpiter karesiyle de girdiğimiz için e, iletişimde sorunlara yol açabilir. E, potansiyel pişmanlıklar yaratan bir açı bu. Onun için ağzınızdan çıkana, yazdığınıza, ettiğinize, e, özellikle yakın çevrenizde e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, Kova biraz da kaos demek olduğu için e, bu dönem böyle galeyana gelmemeye, e, provokasyonlara gelmemeye e, dikkat edin. E, umarım hepimiz için e, güzel bir yeni ay olur, Kova yeni ayı. E, teknolojik başlangıçlar için ya da teknolojik bir şeyi güncellemek için e, gayet güzel bir gün Ko- Kova yeni ayı dokuz on Şubat ve zaten dolunaya kadar aslında on beş gün boyunca Kova yeni ayının etkileriyle yeni başlangıçlar teknolojiyle, sosyal çevreyle, e, gruplarla, kulüplerle, derneklerle ilgili e, bir iş yapacaksınız, bir başlangıç yapacaksınız ya da sosyal medya ile ilgili gayet güzel bir on beş gün sizi bekliyor.